Hamur bizim işimiz Ramazan'da bir başka. Ay boyunca iftar sofralarınızı şenlendirecek menülerimiz kanalımızda olacak. Hemen bugünkü menümüze bakalım. Domates çorbası, patlıcan oturtma, kadayıf böreği, samsa tatlısı. Yemeklerimizin tariflerini videomuzun hemen altında bulabilirsiniz. Yapması pratik, lezzeti iddialı tatlılardan samsa tatlısı tarifimizi ise haydi şimdi beraber yapalım. Öncelikle sos tenceresinde bizim yağı eritiyoruz. Derin bir kabın içine toz bademi, yumurta aklarını ve erittiğimiz bizim yağı alıyoruz. İyice karıştırıyoruz. Şimdi milföy hamurumuzu merdane ile hafifçe inceltiyoruz. Kenarına bademli harcımızdan yerleştiriyoruz. Hamurumuzu rulo halinde sarıyoruz. Rulomuzu dilimliyoruz. Sonrasında yağlanmış fırın kabına yerleştiriyoruz. Üzerine yumurta sarısı sürüyoruz. yüz seksen derece fırında üzeri nar gibi kızarana kadar pişiriyoruz. Şerbetimiz için tencereye toz şekeri ve suyu alıp karıştırarak pişiriyoruz. Kaynayınca içine limon suyunu ekliyoruz. Şerbetin soğumasını bekliyoruz. Fırından çıkan tatlımızın üzerine soğuyan şerbetimizi gezdiriyoruz. Tatlınızın tabanı hamur olmaması için ilk sıcaklığı gittikten sonra şerbetini dökmeye dikkat edin. Tatlımız şerbetin içine çekince servis edebiliriz. Ellerinize sağlık. Diğer Ramazan menülerimiz için Hamur Bizim İşimiz kanalımıza abone olmayı unutmayın.